Stars akımını biz de yapıyoruz.
En sevdiğimiz savaşçılar. Leon.
Ve Fang. En sevmediğimiz savaşçı.
Tik.
Angelo. En yüksek kupalı savaşçı. Bir dakika.
Edgar.
Fang. En düşük kupalı savaşçı.
Hmm, acaba ne?
Tamam.
Angelo.
Melody. En sevmediğimiz kostüm.
Buzz.
Benim de var. İkimizde de olan kostüm.
Bibi.
Bibi.
En sevdiğimiz kostüm. Buzz.
Surge. Bye bye.
Bye bye ve nice.